Merhabalar, biraz sonra izleyeceğiniz video olumsuz örnekler oluşturup... Şaka şaka, öyle bir şey yok. Lütfen bir saniye sakin olun. Biraz sonra izleyeceğiniz video aslında benim bir İstanbul sohbeti, İstanbul vlogum olacaktı. Fakat hem sohbet hem böyle arada gündelik yaşantımdan kesitler verdiğim bir video oldu. Böyle bir giriş yapmamın sebebi videoya giriş yapmamışım. Bir anda kamerayı açıp işte bu formatta video çekmeyi özledim diye başlayıp devamını getirmişim. Biraz tembel işi gibi olmuş ama kesinlikle öyle değil. Doğallığın bir zaman sınırlaması olduğuna inanmıyorum. Öyle ki bu videoda da birden kamerayı açıp kayda başladığım yerler oldu ya da aklıma o anda söylemek istediğim şeyler geldiğinde açtım söyledim. Bu izleyeceğiniz video belli bir konu üzerine değil ama genel başlık kendin odaklı olmak, bunun olumlu ve olumsuz yanları üzerine konuştum birazcık. Biraz da size içimi döktüm. Umarım bu videodan keyif alırsınız. Videoyu size, sizi de videoya emanet ediyorum.
TikTok videosu çekmekten videoları bu formatta çekmeyi... O neydi be? Yani yavaş yavaş artık vlog formatına geçeyim diyorum. En son İstanbul'a geldiğimde oğlumla birlikte gelmiştim ve burada güzel bir vlog çekmiştim. Saatlerce. <laughs> Ama editleyemedim tabii. Nasip ya. Allah büyük.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba mezara girince mi diyeceksiniz ama
Ne zaman baba mezara girince mi?
Allah büyük, bakalım. Yapacağız bir şeyler. Düzeleceğiz be. Bazen size de şöyle oluyor mu? Olması gerekenin ne olduğunu biliyorsunuz. Yalnız burada doğru şeyin ne olduğunu biliyorsunuz demiyorum, dikkat edin. Olması gerekenin ne olduğunu biliyorsunuz. Ama ona belki karşı koyabilir ya da o olması gereken şeyi değiştirebilirmişsiniz gibi kahramanlığa soyunuyorsunuz. İstediğiniz şeyin, yani portakal tohumu ekip de domates alamamanızın neticesinin de hayal kırıklığı olarak nitelendiriyorsunuz. O zaten olmayacaktı ya da o zaten öyle olacaktı. Buna müdahale etmeye çalışmak zaten hayal kırıklığı değil mi? Dur! Allah'ın cezası kadın, bir sus. Bir bölüm unutmuşuz orada. Şimdi hemen o bölümü koyacağım araya. Edit yaparken fark ettim o bölümü koymadığımı. O başta yok videosu çekmeyi özledim dediğimde size bir karar aldığımı söylüyorum. Kararımı söylemiyordum herhalde, bilmiyorum. Şimdi o videoyu bulup buraya koyacağım tam. Kaldığımız yerden devam edelim.
Ha bu arada size söylemem gereken sanki çok yüz binlerce abonem varmış gibi ama varmışçasına söylemem gereken bir şey var. Ne zamandır söylemeyi istiyor ama bir türlü bunu açıklayamıyordum, söyleyemiyordum. Ay velhasıl artık yolda buna karar verdim. Söylemem gerektiğini düşündüm. Çünkü aldığım kararların arkasında durabilmem için artık bunu yapmam lazım.
Yeah, bitch. Tamamdır. İşte istediğim oldu. Şimdi konuş kadın. <laughs> Tamam tamam, abarttım. Şimdi konuya geri dönebiliriz.
Konumuz bu olsun. Kendine odaklanmak ve kendini aşmak.
Karşınızdaki insanı çok yüce bir noktaya koyuyorsunuz. Ve aslında o orada değil. Zamanla o kendi yerini gösterdikçe ya da kendi yerine doğru çekildikçe o insanın yüce olamayışından dolayı onu suçluyorsunuz. Onu oraya siz koydunuz, o orada değildi ki. Hiç kimse o noktada değildir. Olamayacak da hayatı boyunca. Belki, bilemem. Ama o öyle çok göklere çıkartıyorsunuz, <laughs> öyle kusursuz bir noktalara getiriyorsunuz ki. Kusurlarını gördükçe de diyorsunuz ki sen baştaki insan değil. Hayır canım, o ne münasebet, baştaki insan. Çok ciddi bir karakter dönüşümüne girmediyse bu insan, ki bu da çok zor. İşte aydınlanma, spiritüel uyanış bilmem ne falan filan gibi süreçler gerektiriyor. Acının içinden geçmeyi gerektiriyor. Eğer siz 2 aylık ilişkinizde 4. haftadan sonra çok değiştin demeye başlıyorsunuz ya. Mümkünatı yok değişmesinin. Bir insanın bu kadar kısa sürede değişmesinin imkanı yoksa o zaman sizin bakış açınızda bir sıkıntı vardır demek olmuyor mu? Bu da kendine odaklılıktan kaynaklanıyor. İkili ilişkilerde bile kendinize o kadar odaklısınız ki kendi duygunuza, kendi hissettiklerinize, hissedeceklerinize, size nasıl davranacak, size ne söyleyecek, sizinle ilgili ne düşünecek. Kendinize odaklı olmaktan karşı tarafı hissedemiyor, yaşayamıyor. Onun duygularını, onun isteklerini görmezden geliyorsunuz. Hep kendinizi gösterme, kendinizi sevdirme. Ya bu da çok tehlikeli. O sizi sevsin diye bir şeyler yapıyorsunuz. O size aşık olsun diye, o sizden hoşlansın diye iyi davranıyorsunuz. Bu çok korkunç bir şey. Bu sizin iyi bir insan olduğunuzu göstermez. Bu sizin aşık olunmayı, kendinize aşık olmayı istediğinizi gösterir. İyi bir insan olduğunuzu maalesef göstermiyor. Hatta daha korkuncu manipülatif bir insan olduğunuzu gösteriyor. Hatta bunun bir tık üstü zaten sosyopatlık oluyor maalesef. Şey var üzerimde. Müthiş bir yorgunluk var ama kahve de içmek istiyorum deli gibi. Hayvan mısın diyeceksin. Ayakkabını çıkarsan ayakkabıyla yürüyorum. Böyle saçma sapan şey mahrem muhabbetleri var ya. O mahrem bu mahrem bilmem ne. Bence mahrem olan tek bir şey vardır. O da kime oy verdiğin. Geri kalan hiçbir şey mahrem değildir, olmamalıdır da. Bu arada bahsettiğim şey insanları oldukları haliyle kabul etmek değil. İnsanları oldukları halleriyle kabul etmek zorunda değilsiniz. Hatta şunu söylerim ben.
Daha doğrusu şunu savunurum ben. Bazı insanları oldukları halleriyle kabul etmek, onları hayatınıza almak, onlara tahammül etmeye çalışmak sizin olmak istemeyeceğiniz halinize kapı açmaktır. Çünkü böyle insanlar sabrınızı zorlayabilir. Sizi hiç olmadığınız birisiymişsiniz gibi davranmaya zorlayabilir ki ilişkilerdeki en büyük sorunlardan biri de budur. Siz kendinizi aşmaya çalışırken aslında yapmanız gereken şey kendinizi aşmakken kendinizden geçmeye doğru yol alırsınız. Kendini aşmakla kendinden geçmek arasındaki farklar çok nettir. Çünkü bir tanesi taslaman böyle yani şuursuzluk hali gibi bir şeydir. Kendi benliğini bir kenara koyup dur şunu kenara koyayım da sonra kullanırım der gibi. <laughs> Bu da bir TikTok esprisiydi bu arada. Kendi benliğinizi bir kenara koyup başkasının benliğini yaşamaya çalışmak.
Öyle mi? <laughs>
O başkasının benliği sizin üzerinizde olmadığı zaman
Ya.
bunu bir delilik vehmi ortaya çıkartması.
Vay canına.
Şaka yapmıyorum, evet. Bunun bir delilik vehmi ortaya çıkartması.
Bak sen. <laughs>
Bu sorunun üzerinden başka gördüğünüz bir insanın karşısında hiç istemediğiniz bir başkalaşım yaşayıp hiç arzu etmediğiniz sonuçlarla bir ilişki yaşamaya doğru gidiyorsunuz. Ve aslında geldiğiniz noktada bu toksik ilişki ve toksik ilişkiye bağlılık da bir nevi bundan gerçekleşiyor.
Ne diyor bu?
Peki diyeceksiniz ki burada kendi odaklı olmanın, yani kendine odaklı olmanın neresi kötü? Bunu bana günler önce sormuş olsaydınız ya da son derin düşünmelerimden önce sormuş olsaydınız pekala hayır, hiçbir kısmı gayet güzel, insanın kendine odaklı olması kadar güzel bir şey olamaz derdim. Buna sahip olan insanlarla ilgili düşündüğüm ama bir türlü adını koyamadığım bir iritasyon vardı. Yani kendine odaklı insanları bir yandan takdir ediyor, bir tarafında böyle sanki kanırtılıyordu onları gördükçe. Bunun nedenini bilemiyordum haliyle. Bunun nedenini şöyle açıklayacağım artık. Enerjinin tas tamam içe dönük, içrek bir yapıda olması, tamamen böyle ezoterik bir yapıda olması, egzoterik olanın her zaman kapının dışında kalınması ve hiçbir şekilde ona bulaşılmaması, kişinin karşısındaki insana olan davranışlarının saflığının bozulması ve eylemlerini yaparken bunlar doğru olduğunu düşündüğü eylemler de olsa bile eylemlerini yaparken karşı tarafın ne hissedeceğinin farkına veya da ayrımına varmaması. Birazcık daha burada aslında kendine odaklı olmak biz empati geliştiriyor diye zannediyoruz ama empati yoksunluğuna da neden olabiliyor. Bir 10 dakika uzanayım dedim. İçim geçmiş. Telefonun sesine uyandım, WhatsApp'ın sesine. Normal uyurken, yani uyuyacağım zamanlarda Kapatıyorum. Çünkü az da uyuyacak olsam verimli bir uyku uyumak istiyorum. Neyse biz kaldığımız yerden o zaman konuşmamıza devam edelim. Kamera arada bir kendi kendine bir ölçeklendirme yapıyor ama anlayabilmiş değilim onu. Sanırım yanlış yerden çıktım şu anda. En son konuştuğumuz konuyla ilgili bir şey söylemem lazım ama tamamlamanın olduğu yerde tam anlam olur fakat tam anlamanın olduğu yerde tamamlama olmayabilir. Şimdi diyeceksiniz ki tüm bunların kendini aşmakla ya da kendi odaklı olmakla, o odaktan çıkmakla ne alakası var diye sorabilirsiniz. İnsanın kendisini en iyi tanıyacağı yerlerden birisi de karşısındaki insandır. Bunun da en iyi örneği sevgili partner, eş denilen kısımdır. Yani kendini aşmak ya da kendin odaklı mısın ve bu odağın farkında mısın, değil misin? Ve böyle bir uyanış mı yaşamak istiyorsun? İşte bunun yolu hayatındaki insanda ne ifade ettiğine ya da o insanın sende ne ifade ettiğine, birbirinize hangi alanlarda hizmet ettiğinize ve uyumunuzun, çekiminizin destekleyici ya da irrite eden şeylerin, rahatsız eden şeylerin ne olduğunu analiz ederek kendini tanımlayabilirsin. Yani diyeceksin ki yine burada kendine odaklılık çıkmıyor mu? Hayır, bu tanımlamanın neticesinde kendine odaklı mısın ya da değil misin? Aslında bunu göreceksin. Bu seni büyük bir aydınlanmaya götürebilir. Aslında ilk başta böyle gözlüğümü takıp açmıştım. Sonra dedim ki bu niye böyle ahmaklar gibi gözlük takıyor dersiniz diye. Yani gözlük takanlar ahmaktır demiyorum. Öyle bir şey demiyorum. Ama şimdi yanlış anlamaya çok meyilli olduğu için buralar. Ben niye... Bu ne ya? Ben niye bunu takıyorum? Bu arada arkada müzik çalıyor. Onu bir durdurup geleyim. Telif melif yemeyelim durduk yere. Enerjim o kadar böyle dipte ki. Ama konuşmam gereken, anlatmam gereken de şeyler var. Çok özür dilerim. Normalde böyle bu vaziyette çıkmayı sevmem. Çok makyaj delisi de değilim. <laughs> Zaten çok da anlamıyorum. Çok da anlamıyorum ama. Bunun sebebi bir önceki günden zaten uykusuz olmamdı. Ama gece bir arkadaşımla, bir dostumla birlikte müthiş bir tartışma yaşadık. Şimdi tartışmanın içeriği öncesi sonrası çok çok önemli değil. Değil. Çok çok önemli değil. İyi şöyle. Dün bahsetmiş olduğum konunun üstüne bunu yaşamış olmam, bu tartışmayı yaşamış olmam benim için muazzamdı. Çok çok güzeldi. Aslında benim bahsetmiş olduğum dün, yani siz şu anda videoyu izliyorsunuz. Videonun o ilk 15 dakikalık kısmında, 10-15 dakikalık kısmında anlatmış olduğum şeyleri Bunu yaşadım. Ne diyeceksiniz? Bir insanı şuraya koyup sonra oraya baktığınızda o insanı orada göremiyorsunuz. Hemen hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Bir anksiyete oluşuyor üstünüzde, bir öfke oluşuyor üstünüzde. Sen niye orada değilsin? Ya da o niye orada değil? O zaten orada değildi ki. Sen buralara bakmaktan vazgeç artık. Şöyle bak. Zaten böyle olduğu için siz birliktesiniz. O senin hayatında o yüzden var. O senin hayatında o yüzden arkadaşın, o yüzden dostun, o yüzden sevgilin. Şöyle bakmayı bırak. Sonsuz bir şefkat, sonsuz bir anlayış, sonsuz bir özveri içerisinde olma. Karşı tarafa yüklemiş olduğun o değeri, o üst görme, o böyle muazzam bakış açısını birazcık da kendine göster. İnsan biricikliğini kabul ettiğinde de karşıdakinin biricikliğini kabul eder. Bu biriciklik kavramı. Dün beni alevlendiren, ateşlendiren ki karşı taraf da bunu halen daha anlamadı. Neye alevlendiğimi, neye ateşlendiğimi büyük ihtimalle anlamadı. Beni yaftaladığı birkaç kelime oldu orada. Bunlar çok uç şeyler değil. Yaftaladı, eril enerjimin yüksek olmasıyla yaftaladı. Karşı tarafın bana göstermiş olduğu anlayışı yanlış anlamış olmamla beni yaftaladı. Çok girift değil mi bu anlattığım şeyler? Çünkü karşı taraf da çok girift. Ya biz zaten çok giriftiz. Beni şok eden de bu aslında. Bu kadar üst perdeden aynı hatayı yapacağım, dinleyin. Bakın şimdi dinleyin. Üst perdeden konuştuğumuz, üst perdede olan bir insanla bu kadar basit bir kavga etmiş olmak beni hayal kırıklığına uğradı. Çok da iyi oldu. O kadar iyi oldu ki bu hayal kırıklığına uğramam. Sen misin onu oralara çıkartan? Sen misin sizi oralara çıkartan? Al çakıl yere de bak bakalım gör Anya'yı Konya'yı dedi bana Evren. Teşekkür ederim sevgili Evren. Şundan hoşlanmıyorum. Şu şeyden hoşlanmıyorum. Sen sinirlisin, sonra konuşalım. Gerizekalı, benim o an konuşmaya ihtiyacım var. O an konuşamadığım için zaten sinirleniyorum. Aa, böyle tipler var. Sen sinirlisin, sonra konuşalım. Zaten seninle konuşamadığım için sinirliyim. İnsanın şu yetiyi geliştirmesi gerekiyor. Yani ben sinirliyim, sonra konuşalım. Biz sinirliyiz, sonra konuşalım. Sen sinirlisin. Ulan zaten senin işin beni yatıştırmak. Senin o an başka bir görevin olmamalı. Ne yapacaksın? Benim telefonu kapatıp atomumu parçalamaya gideceksin. Telefondaki iletişime dikkat etmemek ölümcül sonuçlara neden olabilir. Telefonda şunu yapmak size sağlıklı gelebilir ama genel olarak gerçekten de çok sağlıklı bir şey değildir. Şimdi arama beni, sonra konuşuruz. Şimdi olmaz falan. Bu ilişkiyi yönetmek değildir. İletişimi yönetmek böyle olmaz. İletişimi yönetmek o telefonu açtığında karşı tarafın öfkesini yönete ve yönlendiremiyorum.
Yönetebilmek ve yönlendirebilmektir. Bir de bana dün gece çok cinsiyetçi konuştuğumdan bahsetti. Ben sadece olan durumun izahını ve bugüne kadar görmüş olduğum şeylerin toplamını çıkartmış olmama rağmen
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
beni cinsiyetçi konuşmakla suçladı. Bu dünyada cinsiyetçi konuşabilecek en son kişi bile değilken. Köpek. Seni seviyorum yine de. Aşk. Aşk ne? Aşk ne? No. Ama çok da güzel. Kendimi bipledim az önce, fark ettin mi? Bir randevum var. Birazdan oraya gideceğim. Gitmeden önce hem bir şeyler anlatayım size hem de birazcık böyle saçma sapan makyajımı burada sizin yanınızda yapayım dedim. Saçma sapan makyaj diyorum çünkü ben makyaj yapmaktan anlamam.
Flormar. Flormar. Bunu Flormar'dan aldım. Mesela bunu kullandığım
Arzular senin etrafında şekillenmeye başladığında ve etrafındaki bütün düzeni tamamen senin isteklerinle orantılı bir şekilde kurmaya başladığında, o alana başka biri girdiğinde ya da girmeye çalıştığında eli ayağı o oyuncaklara, o senin alanına, senin düzenine dokunuyor. Ve orada belirlemiş olduğun öyle bir sistemin, öyle bir enerji alanın var ki onların bozulmuş olması sende müthiş bir gerginliğe sebep oluyor, müthiş bir öfkeye sebep oluyor. Anlaşamamazlık bundan kaynaklanıyor. Ben en çok bundandı yani. Hatta bu karşı tarafa tahammülsüzlük söyleyemedim. Tahammülsüzlük noktasına kadar çıkabiliyordu. Bazen karşımdaki insanın duygularını, ihtiyaçlarını ve isteklerini yok sayabiliyordum. Bunu bile isteye yapmıyordum tabii. Bu kendime odaklı olmaktan kaynaklıydı. Kendi işim, kendi hedefim, kendi hayallerim. Tabii bir yere kadar bu iyi. Ama çok fazla kendilik, çok fazla kendine odaklanmak hayatı ıskalamana neden oluyor. Zaten sen bu hayatı doğru düzgün yaşayabilmek için ya da bu dünyada çok sıkı bir şekilde eğlenebilmek için kendine odaklanmadın mı? Ama kendine odak kısmına takılıp kalırsan iyileşip, tedavini olup tırnak içinde gelişimini tamamlayıp aydınlanıp yine de o noktadan çıkmıyorsan işte bu ilk başta ikili ilişkilerde sorun yaratabiliyor. Ardından tüm hayatına yayılıyor. Ay yok, ben bu haltı yiyemeyeceğim. Gideyim insan gibi şu makyajımı yapayım, ben geleyim. Geldim işte. Yani öyle muhteşem şeyler yaptığım söylenemez tabii ki.
Nasıl değiştin görüyor musun? Sanki başka biri oldun. Buraya gelen benim bütün hanımlarım zanneder ki estetik oldu bak şimdi. O
Ama en azından <laughs> o şu korkunç halden sonra bayağı iyi geldi. Bakayım.
Aa, çok iyi. Gelin. Gelin hazırlanalım, çıkalım şu görüşmemize gidelim. Evet, şimdi görüşme için çıkıyoruz. Evet, doğru, evet, görüşme için çok muhteşem bir havada olduğum söylenemez. Hava da zaten benimle aynı fikirde değil. Yağmur yağıyor, çiseliyor falan filan. O yüzden şapka taktım. Normalde böyle görüşmelerde şapka takmam. Bakın burada kim var? Hırça. O da burada. Onu da götürüyorum. O da benimle birlikte gelecek. Ama yağmur ıslanmaması için gömülmesi gerekiyor şu anda oraya. Hadi gidelim. ASMR sevenlerin deli olacağı bir video bu. Bazen güzel bir görüşme oldu benim için. Enfes. O kadar mutlu oldum ki. Yok, dalga geçmiyorum. Bazen insanları eksiklikler değil de fazlalıklar yoruyor. Hayatına fazla geldiği şeyler. Kendine odaklı olmak. Her manada. Şükürler olsun bir bunun fiyatı artmadı. Şöyle bir kavanoz 7 lira mıydı neydi bunun?
İsterse 50 olsun 50. İnşallah 50 olur. Kafaya takmıyorum, alıştık alıştık.
Bildiğin hıyar lan bu. Cücük kadar hıyar için 6-7 lira da bence çok fazla. Bir mumun vefatı. Sürülmeyen bir oje. Daha doğrusu parlatıcı süreceğim de gerçi. Onu sürüp böyle çıkayım diyorum. Ya havaya bakar mısınız? Fırtınaya dönecek gibi bu yağmur ama. Şimdi sizinle ufak bir konuşma yapacağız ama öncesinde ben hazırlanayım. Tamamen hazırlanayım. Çıkmaya hazır bir şekilde. Ondan sonra geleyim, konuşmamızı yapalım. Şu anda dünyam alt üst olmuş durumda. Ha yok yok hayır, sevgilim falan terk etmedi. Yani çok intihara meyilli bir insan değil. Gözlüğümün üstüne oturdum ve yamuldu. Camı çıktı. Ben bu gözlüğe nazar ettim kesinlikle net. Yani öve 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 bitiremedim yani. Şu gözüme taktım böyle. Şu an yamuk yani, bayağı yamuk. Sevgilim olmadan yapabilirim ama gözlüğüm olmadan yapamam. Gözüm kulağım değil sonuçta benim sevgilim. Mük. Çok tatlı oldu değil mi? Pasparlak oldu. Ben önceden o kadar çok tırnak yerdim ki. Tırnak yemeyi bıraktığımdan beridir kendimi böyle süper güçlü falan hissediyorum böyle. Artık ölümsüzlüğü aldım. Çünkü ben tırnak yemeyi bıraktım. Çünkü ben sigarayı da bıraktım. Kendimle ufak da olsa bir çatışmaya giriyorum. Maalesef giriyorum. Yani bunu bu şekilde olumlayamayacağım. Hayır, ben kendimle çatışmıyorum. Ben yeni bir hikayeye adım atıyorum. Öyle hayır, kendimle çatışıyorum arkadaş. Kendimle çatışmaya giriyorum. Özellikle bu kendi odaklı olmak ve kendini aşmak hususlarında kendime Yaklaşık 2-3 haftadır o kadar yabancılaştım ki, o kadar olmak istemediğim insanı gördüm ki terk ettiğim kimliğimi, terk ettiğim benliğimi görmeye başladım her anlamda. Tabii bu genele sirayet etmiyor haliyle çünkü çok fazla değiştirdim ama bu ufak tefek olan şeyler geneldeki aurayı bozabiliyor. Ben buna izin verebilecek bir insan değilim. Kendime bile buna izin vermem. Kaldı ki karşı tarafa hiç bunun iznini veremem. O kadar çok değer veriyorsunuz ki karşı tarafa sırf kaybetmemek için bu alanda kendinizden ödün verebiliyorsunuz. Ben de bunu çok yaptım. Ya daha sonra yine yaparım, yapmam bilmiyorum ama buradaki ayrım şu olmalı. Verdiğiniz tavizler öz saygınızı zedeliyorsa orada kesin. İşte esas iradeyi orada koyun. Esas irade o çikolatayı yememek, aferin çok iradelisin, sigara içmemek çok irade değil.
Değil işte, değil, değil, değil. Cici kardeşim değil, şeker kardeşim, Justin Bieber'ım değil işte, bebeğim, sol yanım, bir tanem değil. Ama
Sen kendi öz saygını çiğneyen kişiyle iletişimini şak diye kesebiliyorsan, işte irade odur. Aşık olmanın çok çok güzel olduğunu yeni anladım falan filan derken bu şu anlama gelmesin. Her zaman aşık olmak çok iyidir falan da bir değil. Aşkın en güzel zamanları o ilk birkaç aylık zamandır. Ondan sonrasını toparlayamazsan, eğer frenle basmayı başaramazsan, o virajları yumuşak yumuşak alamazsan tepe taklak olursun. Oradan sonra her iki tarafta çıkamaz oradan. İşte bu toksik ilişkiler, sancılı kıskançlıklar, vurmalar, kırmalar, can yakmalar, kıskançlıklar demiştim yine olsun bir daha kıskançlıklar. Hep oradan sonra geliyor. O yuvarlanma, o taklalar oradan sonra geliyor. Aşkın biz bu kısımlarını zaten saymıyoruz, kabul dahi etmiyoruz. Benim bahsettiğim güzellik kısmı o frene basman gereken zamana kadar ama sahiden yumuşak hareketlerle yol alabilirsen, o yolda sakin sakin ilerleyebilirsen, artık yavaşlaman gerektiğini, artık manzaranın tadının çıkartılmasının gerektiğini anlamaya başladığında işte esasen aşk sevgiye dönüşmeye başlıyor. Bağlılığa dönüşmeye başlıyor. Alışkanlığı, ama bu kanıksamak anlamında alışkanlık değil, yanlış anlaşılmasın. Alışkanlığa dönüşüyor. Bir olmaya başlıyorsunuz. Bundan daha muazzam bir şey olabilir mi? Aşk güçlü bir motivasyondur. Aşk karşındaki insanı tanımak ve onunla hayatına devam edip etmemek için güçlü bir motivasyondur. O yüzden bir motivasyona bu kadar saplanıp kalmak da doğru değil. O bir ateşleyici, o bir senin hadi yola çık diyen arkandaki görünmez meleğin. O aşka senin ihtiyacın var. O sönmeye başladığında analitik düşünmeye başlarsın ki o sönmeden analitik falan düşünemezsin. Ve Alırsın, koyarsın, düşünürsün, tartarsın, ölçersin, biçersin. Sonucunda da dersin ki tamam ben bu insanla devam etmek istiyorum ya da hayır yolları ayırmak istiyorum. Seçim senin. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi yola çıkma zamanı. Bunlar da kurudular. Kurumuşlardır. 9 dakika olmuş yani. Seviyorum. Ve tebrikler. Sona geldik. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyor musunuz bilmiyorum ama buna yakın konular, kadın erkek ilişkileri, kendin olmak, kendini aşmak, motivasyon, dönüşüm gibi konularda öğrenmek ya da konuşmak istediğimiz şeyler varsa yorumlarda mutlaka belirt. Abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutma. Seni çok seviyorum. Hoşça kal.
Junior Watanabe on my. Tell him this. Did he miss? Junior Watanabe on my. I can't really.